Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz, dersime hoş geldiniz. Ee, bu videomda ne yapacağız? Yamuğun alanını halletmeye çalışacağız. Ve bununla ilgili yanlış saymadıysam yirmi beş tane soru koydum. Elimden geldiğince bu soruları da sizlere e, çözeceğiz. İlk videomda biliyorsunuz yamuğun giriş kısmını ikizkenar yamuk, dik yamuk, açılar, uzunluklarla ilgili özellikler verdim. Şimdi ise yamuğun alanını halledeceğiz. Bundan sonraki videomda da ne yapacağız? Karışık sorular çözeceğim. Bir, bir videom daha gelecek. Hiç vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Yamuğun alanı diyelim arkadaşlar. Yamuğun alanı en temeliyle şöyle söyleyeyim ben sizlere. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Eğer orta tabanını biliyorsanız alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı aynı zamanda orta tabana eşit değil miydi? Orta tabanla yüksekliği çarparsam da yamuğun alanını verir. Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarparsam da yamuğun alanını verir. İkizkenar yamuksa bu kısımla bu kısmı çarparsan da yamuğu bulursun. Bunun ispatını çok rahat kendiniz bile yapabilirsiniz. Burası x ise burası x. A ise burası a eksi x. Burası a eksi x. Toplarsanız alt taban iki a eksi x artı üst taban bölü iki, bunlar gider, bunlar gider, a kalır. A ile h'ın çarpımına eşittir diyebilirsin. Evet. Özelliklere devam edeceğiz. Daha sonra sorulara geçeceğim. Şurası orta noktaysa bununla bunun toplamı şu üçgensel bölgenin alanına eşittir. Bununla bu eşit olmaz arkadaşlar. Böyle bir şey söylemedik. üç tane üçgensel bölgeye ayırıyorum. Bununla bunun toplamı buraya eşit. Burada ise köşegenleri kesiştirdim. Bur-, buranın alanı ile buranın alanı birbirine eşittir. Dolayısıyla buranın toplam alanı ile buranın toplam alanı da birbirine eşittir. Bunu dörtgenler videomda da dersimde de ben sizlere söylemiştim. Bunu da söyledim. A ile C'nin çarpımı B ile D'nin çarpımına eşittir. Tabii ki B ile D eşit olmak zorunda. Paralellik varsa burada da zaten söylemiştik. Bu özelliklerimi de verdim. Ve şimdi sorularıma geçiyorum. Evet. Hemen soruları çözmeye başlayalım. O da şöyle arkadaşlar. beş A ile orantılı, altı A ile orantılı dikdörtgen var. Şurada iki tane farklı yamuk oluştu. Burası x artı dört ise buraya x artı bir kalır. Hemen buradaki alan nedir? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. beş A ile orantılıymış. Şuradaki üçgenin alanı nedir?
Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yüksekliğim de ne ile orantılıymış? altı A ile orantılıymış. Oranlarsam bunlar gitti, bunlar gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak altı çarpı x artı üç bölü iki eşittir x artı beş bölü iki ile beşin çarpımı. Bunda bu gitti üç. Umarım rahat bir şekilde görebiliyorsunuzdur. üç x artı dokuz eşittir. Ne olacak? beş x artı yirmi beş bölü iki. altı x artı on sekiz eşittir beş x artı yirmi beşten x'i kaç bulduk arkadaşlar? Bu sorumuzun cevabı yedi olacaktır. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik benim yamuğun alanını veriyordu. Onu söyleyelim. Hemen bir diğer soruya geçelim. Şurada evet paralellik var. Buradan görüyorsunuz zaten. O zaman dikse burası da eşit eşittir. Şunu indiriyorum. dört ise iki, iki. dört ise dörttür arkadaşlar. Onun dışında dört ise burası da nedir? Aynı zamanda ikidir. Ee, dört okey iki, iki, iki kök iki, iki kök ikidir. Tamam. iki ise burası da ikidir. Alt taban sekiz, üst taban dört bölü iki çarpı yükseklikten altı çarpı dörtten alanımı kaç bulurum? yirmi dört bulurum. Hemen bir diğer soruya geçiyorum. Taralı alanı soruyor. O zaman burası nedir arkadaşlar? altı ise altı, iki ise iki, on ise sekiz, altı, sekiz. Şurası ondur. Şu üçgenle bu üçgen birebir aynıdır. Hatta eştir diyebilirim. Neden? Dikin karşısı on, dikin karşısı on. Burası alfa, burası beta, burası beta. Alfanın karşısı altı ise burası altı olacak. Beta'nın karşısı sekiz ise beta'nın karşısı sekiz olacak. Hatta burası da iki oluyor. Sonuç itibariyle altı çarpı sekiz bölü iki benim alanımdır. Yani yine yirmi dört bulurum bu sorumuzun cevabını. Çıkmış soru var. doksan dokuz Ö S S iptal sorusu. Yine basit bir soru mu bakalım. Evet, iki ise şunu indirdim. Burası da ne olur? iki olur. Bu buna paralelse bunda bu eşittir. sekiz altı kaldı. Burası üç. Burası üçtür. Pisagor yaparsam on altıdan on altıdan dokuz çıktı. yedi. O zaman burası ne olacaktır?
Kök yedi olacaktır. Buraya x dersek. Dolayısıyla ne olacak? beş çarpı kök yedi bölü iki alanım. Dik kenarların alanlarının nasıl bulunduğunu biliyorsunuz. beş çarpı kök yedi bölü ikidir. Bu sorumuzun cevabı. Hemen şöyle bir bakın isterseniz şu dört soruya ve bu soruyu bu şekilde halletmiş olduk. Ve evet, bir diğer dörtlü soruma geçelim. Biliyorsunuz yamuk, dolayısıyla bunlar birbirine paraleldir. dört ise üç katı on iki, sekiz ise üç katı yirmi dört. Toplarsanız on iki, on altı, on altı, otuz iki daha toplarsanız kırk sekiz. Buna benzer sorular bir önceki videomda da çözmüştüm hatırlarsanız. Evet, beş, altı ise altı eksi x, beş, burası üç. Alt taban artı üst taban on bir eksi x bölü iki çarpı h a. X artı üç bölü iki çarpı h eşittir a. A'lar gitti, h'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman x'i dört bulurum. Evet. Bu soruya geçelim. İkizkenar yamuk dik kesişmiş. O zaman muhteşem üçlüden ben bunun yüksekliğini çok rahat bulurum. Evet. Şöyle yüksekliğimi hemen yapayım. Burası kırk beş. Burası da kırk beş. Burası kırk beş. Burası da kırk beş. iki ise bir, bir, bir. altı ise üç, üç, üç. Alt taban artı üst taban bölü iki. Yüksekliğim dört geldi. bir, üç daha. Buranın alanı ne gelir arkadaşlar? on altı gelir. Demiş ki A C dörtmüş. B D de üçmüş. Hmm. Bunu nasıl yaparız? Şurası biraz belki karışacak ama buna paralel çiziyorum. Evet. bir ise bir. Burası dört ise burası da dört. Bakın. Karışmasın ama üç, dört, beş geldi. Dolayısıyla burası nedir? Kesinlikle diktir. E ben buranın yüksekliğini nasıl bulurum? Çok rahat. Öklit'ten bulurum. üç çarpı dört bölü iki eşittir h çarpı üç çarpı dört bölü iki eşittir h çarpı beş bölü ikiden bununla bu gitti. Yüksekliğim ne geldi? on iki bölü beş geldi. Alanımı nasıl hesaplayacağım? Hemen şuraya yazayım ben. Alt taban dörttü. Üst taban bir bölü iki. on iki bölü beş. beşler gider. Alanım ne geldi arkadaşlar? altı geldi. Şöyle bir bakın isterseniz. Buradan buna paralel çizdim. bir ise bir.
B D'yi üç vermiş. A C dört ise bu da dört. üç, dört, beş üçgeni. Yüksekliğimi Öklit'ten buldum on iki bölü beş. Alt taban artı üst taban bölü ikiden de soruyu bitirdim. Ve bir diğer kısma geçiyorum. Evet arkadaşlar. Yamuğun alanı ikizkenar demiş. Hemen soruyu bitirdik arkadaşlar. Yüksekliğimi bulacağım. Buradan indiriyorum. Evet, dört ise dört. sekiz ise bölüşecek bunlar. İkizkenar yamuk olduğu için iki, iki. Yüksekliğimi çok rahat bulabilirim Öklit'ten. Ee, buraya h diyelim. H kare eşittir altı çarpı iki on iki. H ne geldi? iki kök üç geldi. O zaman yamuğun alanı nedir? Alt taban sekiz artı üst taban bölü iki çarpı yüksekliğim ne gelir? on iki kök üç gelir. Dik yamuk var ve burada da dik var. Hemen bitirelim sorumuzu. dört ise dört, altı, altının karesi dört çarpı ne olacak burası? Buraya da A diyelim. dokuz gelir. Alt taban on üç artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikten. Bununla bu gider üç. on yedi çarpı üçten cevap elli bir gelir. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Hep aynı şeyleri yapıyorum farkındaysanız. Alanımı soruyor. Alt taban on, üst taban dört, yüksekliğe ihtiyacım var. Yani şuna ihtiyacım var. dokuz çarpı bir neyin karesi dokuzdur? Burası üç. üç ise altı. bire iki oran varsa orta taban üç ise altıdır. Alt on, üst dört bölü iki çarpı yükseklikten bununla bu gider. on dört çarpı üçten kırk iki olacaktır benim alanım. Alt tabanı biliyorum, üst tabanı biliyorum. Soruyu da bitireceğiz arkadaşlar. Şuradan indiriyorum. bir ise bir, dokuz ise sekiz. sekiz çarpı dört otuz iki. Neyin karesi otuz ikidir? Burası dört kök ikidir ve sorumuzu bitirdik. Bununla bunun çarpımı buranın karesine eşitti. dört kök iki buldum. Alt taban on iki artı üst taban bölü iki çarpı dört kök ikiden bununla bu gider iki. Cevap ne geliyor? otuz kök iki geliyor arkadaşlar. İkizkenar yamukta köşegenler birbirine eşitti. dört ise burası da dörttür. otuz, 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 burası altmış. Burayı da dört buldum. otuz ise burası otuz, burası otuz, burası yüz yirmi. E, dörtgenlerde hatırlarsanız köşegenlerin uzunluklarını biliyorsam ve aradaki açıyı biliyorsam bir bölü iki çarpı dört çarpı dört sin altmış. Sin altmış da nedir arkadaşlar?
Kök üç bölü iki idi. Bunlar gider. Alanım ne gelir arkadaşlar? Bununla, bununla bu gitti. Alanım ne geldi? dört kök üç gelir. İkizkenar yamukta köşegenlerimin uzunluğu birbirine eşittir. Hatta bunlar da ikizkenar oluyordu hatırlarsanız. Bir önceki videomda ben bunlara değinmiştim. Alanımı soruyor. bir vermiş, beş vermiş. Alt tabanı biliyorum, üst tabanı biliyorum. İkizkenar yamuk demiş, dik demiş. Hemen sorumuzu çözelim. Şurayı bulmam lazım. Buralar kırk beşti. kırk beş, kırk beş, kırk beş. bir ise bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki. Muhteşem üçlü. beş ise beş bölü iki, beş bölü iki, beş bölü iki. beş bölü iki, bir bölü iki daha. Yüksekliğim ne geldi? üç geldi. Alt taban beş, üst taban bir bölü iki çarpı yükseklikten altı ikiye böl üç, üç çarpı üçten alanım ne gelir arkadaşlar? dokuz gelir. İkizkenar yamukta başlangıçta bu özelliği söylemiştim. beş ile üçü çarparsanız direkt alanı bulursunuz. Hiç uğraşmayın. Videonun başında bunun ispatının nereden geldiğini de söylemiştim. Şunu indireceksiniz. Burası dört, burası bir. dört ile altının çarpımı alanı, alanını verir. O da ne olacaktır? yirmi dört olacaktır. Şu iki soru benzer soru zaten. Bakarsanız çok rahat bulabilirsiniz bunları. Ve hemen geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dörtlüye daha geçtik. Bu da şöyle dik yamuk var. Köşegenlerim dik kesişmiş. Hemen şöyle bir hamle yapıyorum. Paralel çiziyorum. bir ise bir, dikse dik, paralel olduğu için burası da dik olmak zorunda. Bunun karesi bir ile dokuzun çarpımına eşittir. Burası ne olur? üç Öklit'ten gelir. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikten onu ikiye böldük. beş, beş kere üç alanım ne gelecektir? on beş gelecektir. Bir diğer sorum da şu. Yine dik yamuk, köşegenler dik kesişmiş. Şunu indirdim. Burası üç ise burası üç, altı ise buraya da üç kaldı. Kaldı ki A C ile B C de eşitmiş ikizkenar. Onu da söylemiş olalım. Yine köşegenler dik kesişmişse dikse burası da dik. üç ise burası da üçtür. Şöyle gösterelim. üç ile altının çarpımı on sekiz. Burası ne olur? üç kök iki olur. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik dokuz, üç, yirmi yedi kök iki bölü iki gelecektir. Bu sorumuzun da cevabı. Ve hemen dört tane Kenarını biliyorum. Paralellik var. Yamuk olduğunu biliyorum. Hiçbir açı falan vermemiş. Bunun yüksekliğini istiyor. Paralel çizdim şöyle. dört ise dört. altı ise burası da altı gelir. dokuz ise burası beş. İkizkenarı gördünüz. Şuradan dik indirdim. Burası üç, burası üç, burası dört oldu. Şu yüksekliğimi istiyor. Benzerlikten yapacağım. doksan alfa beta, doksan alfa beta. Soruyu bitirdik. Bakın şu üçgenle bu üçgen benzerdir. doksanın karşısı altı. Şöyle göstereyim. doksanın karşısı beş. Alfanın karşısı h. Ben onu istiyorum zaten. Alfanın karşısı dört. H'ı kaç bulduk arkadaşlar? yirmi dört bölü beş bulduk. Alanı da sorabilirdi. Kaldı ki bir sonraki soruda onu sormuş. Alanını sormuş. Ben yine yüksekliğimi bulup bu soruyu çözebilirim. on ise on, paralel kenar oluşuyordu. sekiz ise sekiz. Burası beş oldu. Şunu çizdim. sekiz ise dört, dört ikizkenar olduğu için. Burası üç. Ana yüksekliğimi bulurum. doksan alfa beta, doksan alfa beta. doksanın karşısı sekiz. doksanın karşısı beş, pardon. Burası beş olacak. Alfanın karşısı h. Alfanın karşısı şurada üç. H ne geldi? yirmi dört bölü beş geldi yine. Alanım nedir o zaman? Şöyle alanımı çözelim. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yirmi dört bölü beş. yirmi beşi iki şöyle yirmi beş bölü iki çarpı yirmi dört bölü beş. Bununla bu gitti beş. Bununla bu gitti on iki. Alanım ne geldi arkadaşlar? altmış geldi. Evet, bu dörtlüyü de halletmiş olduk bu şekilde. Şöyle bir bakabilirsiniz. Evet, hemen bir sonraki kısma geçelim. Evet, üç ise şunu uzatırım arkadaşlar. üç ise burası üçtür. doksan yetmiş beş burası on beş. doksan yetmiş beş on beş üçgeninin özelliği neydi? Yükseklik tabanının dörtte biriydi. on iki ise burası üçtür. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikten on ikiyi ikiye bölerseniz altı, altı çarpı üçten ne olacaktır? on sekiz olacaktır. Bu soruya bakalım hemen.
Alanını soruyor. Yüksekliğime ihtiyaç var. Bununla bu paralelse bununla bunun toplamı yüz seksendi. Buraya ne kalır? yetmiş beş. Buraya ne kalır? on beş. Dikimi çizdim. dörtte biriydi. on altı ise burası nedir? dörttür. on beş, yetmiş beş, doksan üçgenin özelliği taban dört A ise yükseklik nedir arkadaşlar? A'dır. Buradan ana yüksekliğimi bulabilirim. ikinin üçe oranı dördün dördün H'ı oranıdır. Burası da altı gelir. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikten yirmi bölü iki çarpı altıdan bununla bu gider. Buranın alanı da ne gelir arkadaşlar? altmış gelir. Ve hemen bir diğer soruya geçelim. E F altı, burası on. Şurayı birleştirebilirim arkadaşlar. Burası altı, burası on ise buranın alanını, bakın şuranın alanını çok rahat bulabilirim. on çarpı altı bölü iki otuz değil mi? Burası otuz ise burayla buranın toplamı da otuzdur. Dolayısıyla otuz otuz daha alanım ne gelecektir arkadaşlar? Bu sorunun cevabı da altmış gelecektir. Şöyle sorulara bakabilirsiniz. Burayı birleştirebilirim. Burası üçmüş, soruda vermiş. Buranın alanı bununla bunun alanının toplamına eşittir. üç çarpı üç bölü iki buranın alanıydı. Aynısı burada var. Bunu da iki ile çarparsanız alanım ne gelir arkadaşlar? dokuz gelecektir. Ve hemen son sorumuzu çözelim. Şunu şunu bakın taralı alanların toplamını soruyor. Şurayı birleştirdim. Burası A ise burası da A'dır. Özellik hatırlarsanız bununla bu paralel zaten. on dört ise burası on dört eksi A. Burası da on dört eksi A. Yine aynı durum burada var. Burayla buranın alanları da birbirine eşit. Burayla buranın alanları da birbirine eşit. E bunda bunu toplarsanız ne olur? A artı on dört eksi A'dan A'lar gidecektir. Cevabım ne olacaktır? on dört olacaktır. Böylelikle yirmi beş tane sorumuzu da çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.